Marjan Adası'nda güneşli bir cumadan selam. Şu anda neden Marjan Adası ve neden Nikki ve Rosso Aldar projesi yerinde inceliyoruz ve sizlere bunun başlıca nedenlerini sıralamak istiyorum. Birincisi lokasyon en önemli şeydir yatırımda. Lokasyon olarak şu anda burası yalnızca Dubai merkezine doksan kilometre uzaklıkta. Bir saatlik keyifli bir araba yolculuğuyla buraya gelinebiliyor. Ayrıca Ras Al Khaimah'ya şu anda yeni bir havalimanı planlanıyor. Orası açılacak. Şu anda Mövenpick Otel'deyiz. Mövenpick Otel'in yanı sıra burada hemen Rixos Otel var. Onun yanında DoubleTree by Hilton var. Radisson Blu ileride. Ve en önemli şey şu anda iki bin yirmi yedinin başında faaliyete girecek olan Körfez'in ilk ve dünyanın en büyük dört milyar dolar değerindeki bin yedi yüz odalı Wynn Casino açılacak. Ve bu Wynn Casino sayesinde buradaki zaten doluluğu yüzde yetmişlere ulaşan oteller şu anda neredeyse üç yüz altmış beş gün boyunca aktif bir şekilde çalışacak. Bence burası şu anda bizim Türkiye'de benzetebileceğimiz Antalya Resort bölgesi, Kemer, Side gibi olabilir. Bu bir turistik yatırım. Las Vegas'ın Miami'li versiyonu diyebiliriz kısaca. İkinci sebep şu. Spring Break diye bir kavram var. Şu an Amerika'da ve Avrupa'da özellikle kış sezonlarında yaz destinasyonlarına uçup tatil yapmak. Dolayısıyla biz Türkler için de burası gerçekten iyi bir tatil cenneti. Çünkü gerçekten kış aylarında buraya gelip denize girebilirsiniz. Marjan Adası olmasının sebebi, e, suyun mercanlıklara benzemesi sebebiyle. Burada gerçekten turkuaz ve bembeyaz çok güzel bir su var. E, birazdan zaten gidip deneyimleyeceğiz. İnsanlar buraya Dubai'de bulamadıkları kadar güzel, keyifli bir su için de geliyorlar. dört. Benim için yatırımda en önemli konu duygusal veya işte ticari konulardan da öte, gelecek projelerden de öte rakamlar. Rakamlarla ilgili şu anda buranın sahibinden nokta com'u olan ama devlet garantörlüğünde işleyen bir sistem var. Property Finder. Property Finder'ın istatistiklerine göre burası iki bin yirmi iki Nisan'dan bugün iki bin yirmi dört Mayıs'ına kadar yaklaşık iki yıllık periyotta ortalama metrekare birim fiyatları yüzde yüz yirmi artmış bile. Ancak geçmişte bu kadar artmış, gelecekte ne olacak? Daha iki bin yirmi yedide kasino faaliyete geçecek. Adres burada proje yapıyor. Oradaki fiyatlara bakacak olursak şu anda giderek fiyatlar artıyor. Bu artış trendine daha yeni başlamış görünüyor. Özellikle benim en çok inandığım Aldar'ın Nikki ve Rosso projesinin istatistiklerine baktığımızda iki bin yirmi üç Aralık'ta, e, satışa çıkmış. Şu anda üç veya dört ay olmuş. Nikki'de ve Rosso'da şu an ortalama yüzde sekiz, yüzde dokuz minimum bir değer artışı söz konusu. Ve daha diğer bloklar satışa çıktıkça fiyatları kademeli olarak yükseltecekler. Bu yüzden iyi bir değer artışı görünüyor. Nikki Beach markası Aldar'ın projesi Al Marjan Residence'da bir sahil kulübü açacak ve bu sahil kulübü şu an dünyanın en ünlü markası. Nikki şu anda on dört farklı destinasyonda var. Bunlardan ilki Miami'de, sonra Dubai'de, Saint-Tropez'de, Ibiza'da, Monte Carlo'da yerleri var. En üst segment, canlı müziklerin olduğu, ortamın çok keyifli olduğu iyi bir sahil yönetim sistemi. Dolayısıyla buraya mutlaka çok büyük değer katacak. En önemli konu ödeme kolaylığı. Burada proje üç dört sene sonra teslim olacağı için iki bin yirmi sekizin başında yalnızca yüzde ellilik bir ödemeyi üç yıl boyunca yapmamız gerekiyor. altı taksite bölünüyor eşit bir şekilde yarısı. Örneğin bir artı bir full eşyalı Nikki Beach'teki bir daireyi baz alırsak iki yüz yetmiş beş bin dolar artı yalnızca yüzde dört tapu masrafı, başka hiçbir masraf yok. Toplam yüzde elli dördü altı farklı taksitle yılda yalnızca yüz bin dolar, yüz bin dolar, yüz bin dolar, üç yüz bin doları tamamlayıp yarısını ödemiş olacağız. Ve ondan sonra iki bin yirmi sekiz yılında kalanı ödememiz gerekecek. Ancak buradaki en büyük avantaj, özetle söylemem gerekirse, projenin tesliminden hemen önce yüzde otuz tamamlandıktan sonra Aldar Properties'in kendi resale department'ı var. Ve o günkü üç sene sonraki değer artışıyla beraber minimum yüzde otuz, yüzde kırk döviz bazında karla elimizden çıkartabileceğiz. Ve bu sayede aslında yatırımın geri dönüşünü daha kısa, hızlı bir şekilde dönüştürüp yeniden farklı projelerle devam edeceğiz. Dolayısıyla parayı katlayacağız. Bu yatırımı neden bizimle yapmalısınız? Çünkü CARISMA Investment bölgede uzmanlaştı bile. Burada satışlar yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. İkinci el emlak yönetimi konusunda da firmalarla iş ortaklıklarımız olacak. Hatta şimdiden partnerlerle işbirliği anlaşmaları yapmaya başladık. Özellikle CARISMA Investment olarak biz bir bölgede uzmanlaşmayı seviyoruz. Aynı Ataköy pazarında olduğu gibi, Sea Pearl'de, Ataköy Konakları'nda, Yalı Ataköy'de olduğu gibi biz şu anda Aldar'ın Al Marjan Residence projesinde, Nikki ve Rosso Bay Residence'larda uzmanlaştık. Metrekareleri, aidatları, prosedürleri, ekibi hepsini öğrendik, çalıştık dersimize. Sonrasında bu işin yönetim sisteminde de bulunacağız. Bunları da yatırım yaparken değerlendirmenizde yarar var.